X dokuz, Y on, Z on bir atomları için yargılarından hangileri doğrudur? Atom çaplarına bakıldığında biri ikinci periyotta, diğerleri ise üçüncü periyotta. X'in dokuz olmasından dolayı ikinci periyot yedi A grubu olduğunu, Y'nin ondan dolayı ikinci periyot sekiz A grubu, Z'nin de on bir olduğu için üçüncü periyot bir A grubu olduğunu söyleriz. Üçüncü periyodun yarıçapı en fazladır. Sağa doğru gidildikçe yarıçap azalır. O zaman sekiz A grubunun yarıçapı daha az olması lazım ama X ve Y yanlış verildiği için bir numaralı öncül bizim için yanlış. Birinci iyonlaşma enerjilerine bakıldığında üçüncü periyottaki Z'nin iyonlaşma enerjisi en az çünkü üçüncü periyot bir alt katmanda olduğu için yarıçapı daha fazladır. X ve Y'den sekiz A grubunun iyonlaşma enerjisi yedi A grubunun iyonlaşma enerjisinden fazladır. İkinci öncül doğru. Değerlik elektron sayılarına bakıldığında X'in değerlik elektron sayısı yedi A grubunda olduğu için yedi. Y sekiz A grubunda olduğu için sekiz. Z de bir A grubunda olduğu için bir. Y ve X yanlış verildiği için üçüncü öncülde olmaz. Cevabımız yalnız iki, B şıkkı olur. Şekildeki periyodik sistem kesitinde yerleri verilen elementlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Z elementi D bloğundadır. Sol taraftaki bir A ve iki A grubu bizim için S bloğu, üç A grubundan başlayıp sekiz A grubuna kadar gelinen kısım ise bizim için P bloğudur. Yani burada Z üç A grubunda olduğu için P bloğudur. Atom çapı en aşağı en solda olan T'ninki en büyüktür. Değerlik elektron sayısı en büyük olan X değil K'dır. K'nın değerlik elektron sayısı yedidir. X'in değerlik elektron sayısı ise ikidir. Birinci iyonlaşma enerjisi en yukarıda, en sağdaki X'in en fazladır. T elementi üçüncü periyot bir A grubundaki bir alkali metaldir. Bu yüzden doğru cevabımız da E şıkkı olur. Yukarıda elektron dağılımları verilen X, Y, Z elementleri için yargılarından hangileri doğrudur? X, Y, Z elementlerine bakıldığında X elementi bizim için üç A grubunda, Y elementi bir A grubunda, Z elementi bir A grubunda. X elementi sonu iki ile bittiği için ikinci periyot, Y ikinci periyot, Z de bizim için üçüncü periyot. Y ve Z ikisi de bir A grubunda olduğu için doğru. Üçünün de değerlik elektron sayıları eşittir cümlesi yanlış. Çünkü X'in üç, Y'nin bir, Z'nin de birdir değerlik elektron sayıları. Bu yüzden değerlik elektron sayıları eşit değildir.
Z'nin birinci iyonlaşma enerjisi Y'nin birinci iyonlaşma enerjisinden büyüktür. Z ve Y elementlerine bakıldığında ikisi de aynı grupta. İkisi de bir A grubunda. Burayı bölmelere ayırdığımızı düşündüğümüzde Y bizim için ikinci periyottayken Z bizim için üçüncü periyotta. Yukarıdan aşağı inildikçe iyonlaşma enerjisi azalır. Yukarıdan aşağı indikçe iyonlaşma enerjisi azaldığı için Z'nin birinci iyonlaşma enerjisi Y'ninkinden büyük değil, tam tersine küçüktür. Yanlış. Cevabımız yalnız bir A şıkkı olur. X, Y ve Z A grubu elementlerinin ilk dört iyonlaşma enerjisi değerleri kilojül bölü mol cinsinden tabloda verilmiştir. Buna göre bu elementlerle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? X'in sıçraması bir ve iki arasında olduğu için bir A grubu. Sıçramadan kastedilen şey Y'nin dört yüz on dokuz olan değeri bir anda üç buçuk katından daha fazla bir değere çıkmış. üç buçuk kattan daha fazla çıkması yeterli. Bu yüzden bir A grubu. Z'de mesela dokuz yüz bin sekiz yüz olmuş. iki katına çıkmış ama bin küsürlü bir sayı on dört binlere çıkmış. Yani sıçrama burada. Bu yüzden iki A grubudur. X bir A grubu alkali metaldir, doğru. Y bir A grubu olduğu için değerlik elektron sayısı birdir, doğru. Z elementinin en yüksek enerjili orbitali iki A grubunda olduğu için N S iki ile biter. N S iki ile bittiği için de S de bizim için L sıfıra karşılık gelir, doğru. X üçüncü periyotta ise Y kaçıncı periyottadır? Burada X ve Y elementleri bir A grubunda çıktı. Yukarıdan aşağı inildikçe iyonlaşma enerjisi ne olur? Azalır. X'in birinci iyonlaşma enerjisi ve Y'nin birinci iyonlaşma enerjisinden Y'nin değeri daha az. O zaman Y aşağıdadır, X yukarıdadır. X üçüncü periyotta ise Y minimum dördüncü periyotta olması lazım. Bu yüzden yanlış. Z elementi berilyum olabilir mi? Evet, berilyum burada iki A grubunda olduğu için, Z de iki A grubunda olduğu için olabilir. Cevabımız D şıkkı olur.